Merhaba arkadaşlar, 12 Eylül Salı iddaa tahminleri, günün banko maç, iddaa analizleri ve iddaa yorumları, betting tahminleriyle sizlerleyim. Video sonundaki veya yorumlardaki kanallarından Süper Banko kuponunuza farklı maçları ekleyebilirsiniz. Saat 21.45'te Euro 2024'te İspanya ile Kıbrıs karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak, İspanya oynadığı en son karşılaşmada Hırvatistan'ı deplasmanda 1-0, evinde İtalya'yı 2-1 yenmişti. İskoçya'ya 2-0 mağlup olmuş, Norveç'i 3-0 yenip deplasmanda Fas'a 1-0 kaybetmişti. Kıbrıs'ın form durumuna baktığımızda Norveç'e 3-1, Gürcistan'a 2-1 yenilmiş, Ermenistan'la 2-2 berabere kalmış, İskoçya'ya 3-0 kaybedip İsrail'i deplasmanda 3-2 yenmişti Kıbrıs. İspanya ile Kıbrıs arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 2.5 üst. Saat 21.45'te Euro 2024'te İsveç ile Avusturya karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak İsveç oynadığı en son karşılaşmada Avusturya'ya 2-0 mağlup olmuş. Yeni Zelanda'yı 4-1, Azerbaycan'ı 5-0 yenmişti. Belçika'yı 3-0 kaybedip İzlanda'yı 2-1 mağlup etmişti İsveç. Avusturya'nın form durumuna baktığımızda İsveç'i 2-0 yenmiş, Belçika ile 1-1 berabere kalmıştı. Estonya'yı 2-1, Azerbaycan'ı 4-1, İtalya'yı ise 2-0 mağlup etmişti Avusturya. İsveç ile Avusturya arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu 3.5 alt. %80 üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. Haftanın kazandıran futbol ve bahis iddaa programı ve iddaa bülteni günlük iddaa sağlam taktikleri yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça